Büyükşehir Belediye'mizin 5 Haziran Dünya Çevre Günü dolayısıyla düzenlediği etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz. Değerli konuklarımız, sizleri öncelikle Büyük Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere aziz tüm şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Dünya Çevre Günü etkinliği için Bayramyeri Meydanı'ndayız. Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan ile birlikteyiz. Sayın Başkanım, nasılsınız?
Çok güzeliz bugün. Çocuklarımızı gördük cıvıl cıvıl ve çevre duyarlılığının en üst seviyede olduğunu görmek bizleri mutlu etti. Bugün çok iyiyiz, çok şükür.
Güzel bir etkinlik düzenlemişsiniz. Neler söylemek istersiniz?
Tabii çevre önemli. Yani çevrenin telafisi yok. Her krizin çözümü var ama çevre krizinin çözümü yok. İnsanlarımız yaşadığı ortamın sağlıklı ve gelecek nesillerde sağlam bir şekilde, düzgün bir şekilde, sağlıklı bir şekilde aktarılması gerekiyor. Bununla ilgili yapmamız gereken hususlar aslında çok zor değil. Basit şeylerle aslında bu güzelliği sağlayabiliriz. Biz de büyükşehir olarak hem altyapıyla, hem doğal gazıyla, efendim arıtma tesisleriyle, yeşil alanlarıyla, spor alanlarıyla insanlarımıza o çevre duyarlılığını, doyasıya yaşamalarını, güzel bir çevrede yaşamalarını sağlamaya çalışıyoruz. Onun için bugün burada çevre gününü hep beraber kutlayacağız. İnşallah Denizli'miz iyi bir noktada. Biliyorsunuz Türkiye'de en çevreci il seçilmişti, en temiz il seçilmişti Denizli'miz. İnşallah onu dünya noktasına götürmek hedefimiz. İnşallah o noktaya doğru hızlı bir şekilde yürüyoruz, yol alıyoruz.
Az önce İzmir'den katılan bir vatandaşımızla görüştük. Denizli'nin çok temiz olduğunu belirtti zaten. Çalışmalarınızdan dolayı sizi tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Teşekkür ederiz.
Sizlere kolay gelsin.
Merhaba değerli Deda Haber izleyicileri. Dünya Çevre Günü olması nedeniyle Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu etkinlikteyiz. Merhabalar, Dünya Çevre Günü denilince ne anlıyorsunuz?
Hayat demek, temizlik demek, nefes almak demek. Biz sahip çıkalım, herkes çıksın. Bence üstüne düşen görevi yaparlarsa tertemiz bir şey olur. Gelecek yani çocuklarımıza.
Teşekkür ederiz. Neden bu etkinliğe geldiniz?
Aslında başkanımız için geldik. Ben de zaten Pamukkale Belediyesi'nde çalışıyorum. Onu görmek için geldim. Yani bu kadar. <laughs>
Dünya Çevre Günü ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Güzel bir proje. Projeleri de çok güzel aslında. Destekliyoruz, beğeniyorum. Bu kadar.
Teşekkür ederiz. Sizce Dünya Çevre Günü denilince ne düşünüyorsunuz?
Katılıyorum kızımın konuştuklarına.
Annesiniz.
Evet, annesiyim. Destekliyorum.
Teşekkür ederiz. Neden bu etkinliğe geldiniz?
Kuzenim gösteriye çıkacak ya, iki kuzenim ikizler. Onun sebepten.
Dünya Çevre Günü ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yani Dünya Çevre Günü ile ilgili İyi bir gündür herhalde yani. Çevremizi korumak önemli bir konu. Bu tarz günlerde önemli bence, kutlanmalı.
Yeterince duyarlı davranabiliyor muyuz? Gelecek kuşağa temiz bir çevre bırakacak mıyız sizce?
Ya şahsen ben davranıyorum yani hani çevreyi korumak önemli bir şey. Ben çevreci bir insanım. Ama toplum olarak çok da duyarlı bir toplum olduğumuzu düşünmüyorum.
Teşekkür ederiz. Neden bu etkinliğe geldiniz?
Neden bu etkinlik? Çevreye duyarlı birisiyim. Çevrenin kirletilmemesini düşünüyorum. Bununla ilgili bir etkinlik var. Bunda katılmanın bana bir katkısı olacağını düşündüm. İşin açıkçası ondan geldim.
Peki yeterince duyarlı mıyız? Gelecek kuşağa temiz bir çevre bırakabilecek
Kesinlikle maalesef çok duyarsızız. Bir söz var. Bunu kim söyledi şu an hatırlamıyorum da. Hani biz çevreyi çocuklarımızdan, atalarımızdan miras almadık. Çocuklarımızdan şey aldık diye. Bunu maalesef kullanamıyoruz. Yani gelecek nesillere iyi bir çevre bırakamayacağız maalesef.
Ne yapmamız gerekiyor?
Daha duyarlı olmamız lazım. Eğitimin daha iyi olması lazım. Bu konuda özellikle çocuk yaşta bu konuya önem verilmesi lazım. Bu işin eğitimle çözülebileceğini düşünüyorum işin açıkçası.
Teşekkür ederiz.
Bizim insanlarımız biraz çevreye duyarlı olmuş olsa, görüldüğü gibi sigara izmaritleri, pet şişeler, ne bileyim işte ambalaj paketleri, bunları atmazlar ama yani bir günlük bir şenlik bu. Gene insanlar yapacağından geri kalmıyorlar.
Peki neler yapabiliriz?
Daha dikkatli olabiliriz. Çocuklarımıza öğretebiliriz ama ilk önce kendimiz öğrenmeliyiz. Ki çocuklarımız bizden örnek alsınlar.
Teşekkür ederiz. Siz ne düşünüyorsunuz Dünya Çevre Günü ile ilgili?
Valla duyarsız insanlara daha iyi bir örnek olmasını düşünüyoruz. Hani sokakların hali ortada. Biz bir iki kişinin dikkat etmesiyle olmuyor yani bu çevre kutlamalarla da olmuyor. Hani böyle özel günlerle daha duyarlı bir insanlar olabilir yani.
Peki devlet yeterince duyarlı davranıyor mu bu konuda?
Tartışılır. <laughs> Şimdi ben ona davranamıyor, davranamıyor diyemem ama davranan iller de var, davranmayan iller de var. Onun için bir şey diyemem yani.
Sizce nasıl dikkat çekebiliriz?
Her tarafa bir şeyler koyarak insanların ilgisini çekecek şekilde yazılar belki yazılarak, yani ne bileyim ben uyararak en azından öyle olabilir.
Bence en iyi yöntem ceza yöntemi. Herkes kapısının önü diye bir şey var ya, temiz tutmayana vereceksin abi cezayı, başka bir şey yok yani.
Teşekkür ederiz.
Ama en temiz il burası hakikaten de. Çünkü ben bir İzmirli olarak Denizli çok çok temiz ve çok güzel.
Size de çok teşekkür ederiz. Dünya Çevre Günü ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Herkesin bir bilinçlenmesi lazım. Evet, Türkiye halkı olarak biraz kirli bir insanız. Yani her şeyi yere atıyoruz. Peçeteler olsun, pet şişeler olsun. Bunların bir bilinçlenmesi lazım. Halkımızın gerçi biraz biraz bilinçlenmesi lazım. Ya, bilinçlendi de şimdi biraz daha eğitim lazım insanlara.
Nasıl dikkat çekebiliriz?
Ne kadar dikkat çekseniz Türkiye görmediği halde, yani gözü görmüyorsa göremez yani. Daha ne kadar dikkat çekilir? O kadar anonslar oluyor, o kadar pankartlar yapılıyor, o kadar böyle faaliyetler yapıyor. Ne yapılabilir sizce? Çünkü ben onu fark ediyorum. Çevre gününü yere pet şişenin atmanın, bir pet şişenin, naylon poşetin kaç senede bir eridiğini biliyorum. Arkadaş yani çevremiz biraz daha dikkatli olursa, bence biraz daha bilinçlenirse bu iş hallolur gibi.
Duyarlılığınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Semiha Dülge.
Dünya Çevre Günü ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünüyorum? Temizliği düşünüyorum ilk başta. Medeniyeti düşünüyorum. Gelişmişliği düşünüyorum. Yani temizlikle herkese gelişmiş olduğumuzu, temiz olduğumuzu, medeni bir millet olduğumuzu gösterebiliriz. Yani bizim dinimiz de zaten temizliği emrediyor. Aslan yattığı yerden belli olur hesabı. İnşallah biz de yani bu şekilde kültürlü olduğumuzu, yani geri kalmadığımıza, diğer ülkelerden geri kalmadığımıza temizliğimizle herkese gösterebiliriz. Ve doğayı da korumakla, dediğim arkadaşımın dediği gibi yerlerden başlarız, evimizden, kendimizden. Yani biz medeni bir milletiz, herkese gösterebiliriz, bunu düşünüyorum.
Teşekkür
Diğer ülkelerin şeysi değil yani, hani onlar temizmiş, onlar önde gidiyormuş, işte onlar şöyleymiş değil yani. Asıl bizde başlıyor temizlik. Mesela tarihimize baktığımız zaman o Versailles saraylarındaki olmayan temizlik bizim hamamlarımızla, kültürümüzle, Osmanlı'yla başlıyor. Yani bizde her şey temizlik bizim tarihimizden gelen, yani bizim kendimizde olan bir şey. Hani sonradan giren bir şey değil temizlik. Dünya, biz zaten temiz insanız. Milletiz yani.
Teşekkür ederiz.